Merhaba değerli yatırımcılar. Sadık Mazanoğlu ben. Osmanlı Yatırım Yatırım Danışmanı. Her hafta olduğu gibi bu hafta da finansal piyasalar ve hisse piyasaları özelinde önemli gelişmeleri konuşmak için karşınızdayız. Verilere baktığımızda aslında veri e, anlamında yoğun bir e, haftayı geride bıraktık. Dün itibariyle Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon raporu geldi. Burada iki bin yirmi iki yılının ikinci enflasyon raporuydu bu. İlki Ocak ayında yayınlanmıştı. Ocak ayında yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi üç nokta iki idi. Dünkü raporda kırk iki nokta sekize yükseltildi bu. Burada yaklaşık ikiye katlanan, yüzde yüz artmış olan bir enflasyon tahmininden bahsediyoruz. iki bin yirmi üç yılına bakarsak orada da sekiz nokta ikiden on iki nokta dokuza çıktı. Orada da yüzde ellinin üzerinde enflasyon tahmininde artış görüyoruz. Tabii bu iki bin yirmi iki yılı için yapılan tahminde önemli bir kalem gıda enflasyonuydu. Burada gıda enflasyonunda da yüzde yirmi dörtten yüzde kırk dokuzlara yükselen bir fiyat artışı bekleniyor maalesef bu yıl için. Maalesef diyorum çünkü bu enflasyondaki yükseliş trendinin önümüzdeki dönemde de devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi yıl sonu için kırk iki nokta sekiz ama kırk iki nokta sekiz aslında çok da ulaşılabilir bir seviye değil. Bundan sonraki süreçte her ay enflasyon yüzde bir bile yükselse kırk iki nokta sekize ulaşmak çok zor gibi görünüyor. Her ay yüzde bir yükselmesi çok da zaten şu anda mümkün görünmüyor. Özellikle Merkez Bankası Başkanı dünkü sunumunda yaz aylarında tarım fiyatlarındaki düşüşe dikkat çekti. Ama ben tarım fiyatlarında diğer yıllarda olduğu gibi çok sert düşüşler beklemiyorum. Dolayısıyla gıda fiyatlarının yaz döneminde enflasyon düşürücü etkisi biraz daha sınırlı kalacak gibi. Çünkü hem uluslararası piyasada emtiada, tarım emtialarında artan fiyatlar, hem artan fiyatlar dolayısıyla tarımda rekoltenin bu sene düşük olacak olması beni bu düşünceye sevk ediyor. Merkez Bankası dünkü sunumunda aslında kısaca şunu söyledi. Onu da e, belirtelim. Bizim politikalarımız doğru ama e, işte küresel emtia fiyatları bizim öngörülerimizi bozdu şeklinde özetle bunu söylüyor. Ama bakıldığında e, Merkez Bankası'nın bu kadar öngörülerde yanılmış olması para politikasında adım atmasında gerektirir. Ama para politikasında herhangi bir adım görüyor muyuz? Hayır, maalesef görmüyoruz. Bu da Merkez Bankası'na, ekonomi yönetimine ya da ekonomiyi yönlendiren regülatörlere güveni sarsıyor. Ekonomide güven olmazsa olmazı. Bunu daha önce de defalarca söylemiştik. Yani güven unsuru varsa siz piyasayı, ekonomiyi sözlü olarak bile yönlendirebilirsiniz. İşte F E D ya da Avrupa Merkez Bankası bunu en iyi şekilde kullanan kurumlar dünyada. Eğer siz bir karar alıyorsanız ve bu kararla ilgili iyileştirmeleri ya da düzeltmeleri ya da yeni düzenlemeleri sık sık yapıyorsanız aldığınız karara olan güven de sarsılıyor. Mesela kur korumalı mevduat evet iyi uygulamaydı. Türk lirasının dövize kaymasını engellemişti. En başta bu, bu maksatla başladı. Ancak sonrasında belli bir aşamada işte bununla ilgili çok düzenleme yapıldı. Bazı düzenlemeler yapılmadan hemen hayata geçirildi. Bu bundan sonra atılacak adımları da engelliyor. Mesela ihracatçının ihracat bedelinin yüzde yirmi beşini Merkez Bankası'na satma zorunluluğu getirildi. Ve sonradan bu yüzde kırka çıkarıldı. Yani bununla ilgili Oyun esnasında kuralların devamlı değiştirilmesi az önce bahsetmiş olduğum bu güven unsurunu zedeleyici unsurlardan bir tanesi. Şimdi bu güvenden bahsetmişken bu hafta içinde önemli verilerden bir tanesi de tüketici güven endeksiydi. Tüketici güven endeksi yüzde altmış yedi nokta üç puan ile tarihi dip seviyelerde Türkiye'de. Tüketici güven endeksi ne derseniz onu da şöyle e, belirteyim. Vatandaşın mali durumundan gelecek beklentilerine kadar ekonomik ortamla ilgili etkileşimlerini ölçen bir gösterge aslında. Yani burada e, vatandaşın ekonomiye ve ekonomi yönetimine olan güvenini gösteriyor kısaca, özetle. E, bu endeks iki yüz üzerinden hesaplanıyor. iki yüz üzerinden altmış yedi nokta üç olarak çıktı. Hani bunu eğer yüzlük baremde bakarsanız otuzlarda falan olduğunu göreceksiniz ki bu da maalesef ki ekonomiye olan güvenin oldukça düşük olduğunu gösteriyor. Bu aşamada e, dünya piyasalarına bakarsak, dünya piyasalarında da işte tedarik sorunları, e, yüksek enflasyon, Rusya-Ukrayna gerginliği gibi gelişmeler iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ekonomileri daraltıyor. Yani büyümeyi engelliyor. Bazıları da daralmaya başladı. Amerika'da mesela sürpriz bir şekilde orada yüzde birlik bir büyüme beklenirken yüzde bir nokta dört ilk çeyrekte, iki bin yirminin ilk çeyreğinde ekonomi daraldı. E zaten enflasyon ortamında bütün dünya. Amerika'da işte yüzde sekizlere yaklaştı. Avrupa'da yüzde yedi buçuk, yüzde sekiz seviyelerinde enflasyon devam ediyor. E bir de burada ekonomilerde büyümeyi bırakın daralma olursa bu önümüzdeki dönemde ekonomik durgunluğa neden olabilir endişesini artırmakta. Bu gelişmelere dikkat etmek gerekiyor. Yurt içi piyasalara baktığımızda özellikle hisse senedi piyasasına bakarsak eğer iki bin dört yüz seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz. iki bin dört yüz önemli bir destek. Niçin önemli bir destek? Kur on sekize doğru giderken, dolar Türk lirası kuru on sekize doğru giderken Borsa İstanbul'da onunla birlikte hızlı hareket yapmıştı yukarıya doğru. Orada iki bin dört yüz yedi zirvemiz vardı. Dolar geriye geldiğinde oradan bir satış yemiştik bin sekiz yüzlere kadar. Şimdi o iki bin dört yüz yedi seviyesi bizim için önemli bir noktaydı. Önemli bir dirençti. Şimdi o geçmiş olduğumuz o direnç bizim destek noktamız. iki bin dört yüz dört yüz yedi seviyesinde eğer piyasa tutunursa biz önümüzdeki dönemde tekrar yukarıya doğru bir hareket bekliyoruz. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli, hatta o seviyede geçilirse iki bin yedi yüz ellilere kadar gidebilir. Ama bu bahsetmiş olduğum seviyeler orta vadeli seviyelerdir. Piyasa iki bin dört yüz iki bin beş yüz arasında bir süre hareket edebilir. Düzeltmelerini yapabilir. Bu piyasanın sağlığı açısından da her hafta bunu söylüyorum. Piyasanın sağlığı açısından da zaten gerekli olması gereken ve iyi bir gelişme. Neden? Çünkü hiçbir şey sonsuz bir şekilde devamlı yukarıya doğru gitmez. Eğer öyle bir hareket olursa düşüşü de sert olur. Bir süre bu yükselişi, son dönemdeki yükselişi piyasanın iki bin dört yüz iki bin beş yüz endeks aralığında sindirmesini beklemek çok yanlış olmayacaktır. Dolar Türk lirasına bakarsak eğer on dört seksen seviyesinde zaten uzunca bir zamandır duruyor. on dört seksenin üzerine gitmiyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken önemli bir gösterge dolar endeksi. Dolar endeksi yüz üç seviyelerinde. Orada teknik olarak bakıldığında yüz yirmiye kadar gidebilir. Bu sadece e, dolar Türk lirası değil, Diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı da doların değerlenmesi anlamına gelebilir. O nedenle biz de on beş seviyesinin geçilmesi, işte on beş yirmi ardından on altı, e, önümüzdeki dönemde görülebilecek noktalar. Her hafta söylediğim gibi yine o noktaları ben tekrar ediyorum. Hedefim, beklentim o yönde. Dolar endeksindeki hareket dikkat çekici. Altın tarafına baktığımızda tabii global piyasalardaki gelişmeler, işte Fed'in sıkılaşma adımları, önümüzdeki üç dört Mayıs'ta yapılacak Fed toplantısında alınacak faiz kararı, orada yüzde sıfır nokta ellilik bir artış, sıfır elli ya da sıfır yetmiş beş olabilir de deniyor. Özellikle kıymetli madenler tarafında biraz hareketi baskılamış durumda. Altında da bin dokuz yüz üzerinde, ons altında bin dokuz yüz üzerinde tutunmaya devam ediyor. Zaman zaman hafta içinde bin dokuz yüzün altına kadar geri gelmiştik ama şu anda yine bin dokuz yüzün üzerinde. Gram altında buna paralel olarak dokuz yüz T L üzerinde tutunuyor. Ben kıymetli madenler tarafında altında yukarı trendin devam ettiğini, bin dokuz yüz elli ve iki bin seviyelerine doğru ons altında hareketin olabileceğini düşünüyorum. Onun için altındaki geri çekilmeler hem, e, gram tarafında hem ons tarafında alım fırsatı olarak değerlendirilebilir görünüyor. Bu hafta içinde geçen hafta biz bilançolardan konuşmuştuk hatırlarsanız. Bilanço beklentilerinden konuşmuştuk. Bahsettiğimiz bilançolar gelmeye başladı. Bazı bilançolar beklentilerin üzerinde geldi. Bazıları beklentilerin altında geldi. Piyasada çok yatırımcı tarafından takip edilen önemli büyük hisselerin bilançolarında dikkat çeken, e, bilançolarını yorumlamak gerekirse, yani iyi gelenlere şöyle bir bakalım isterseniz. İyi bilançosu gelen şirketlerden bir tanesi Türk Hava Yolları'ydı. Türk Hava Yolları iki nokta iki milyar lira net kar açıkladı. Beklenti bir nokta iki milyar seviyesindeydi. iki bin yirmi iki birinci çeyrek rakamlarına baktığımızda kargo faaliyetleri yine önemli bir unsur bilançoda. Zaten kargo transferlerini tamamen İstanbul Havalimanı'na kaydırıyor operasyonlarını. Burada yıllık dört milyon ton kapasiteye ulaşacak Türk Hava Yolları. Bu önümüzdeki dönemde de kargo tarafından bilançonun destekleneceği anlamına geliyor. Birinci çeyrekte yolcu sayısı da iki bin on dokuz yılında geldiğindeki sayının yüzde yetmiş altısına ulaştı. Yani yolcu sayısında da ciddi bir artış var. iki bin yirmi beklentileri kısaca olumlu. Türk Hava Yolları da uzun vadede şu anda baktığımızda kırk lira seviyelerinde olan hava yollarını elli lira seviyelerine doğru, elli elli iki bandına doğru hareket etmesi muhtemel gibi görünüyor. Orta ve uzun vadede pozisyonlar korunabilir gibi. Bir diğer önemli ve iyi bilanço açıklayan şirket Kalekim. Kalekim yetmiş bir milyon kar açıkladı. Kalekim'in de beklentisi kırk altı milyondu. Birinci çeyrekte, e, satış gelirlerinde ciddi bir artış var Kalekim'in. Yaklaşık üç yüz milyon civarında, e, satış geliri. Bu çeyreksel bazda yüzde on beş artırmış. Önümüzdeki dönemde yani iki bin yirmi iki projeksiyonuna baktığınızda orada da bu artışın devam edeceğini bekliyor şirket. Dolayısıyla bu karlılık önümüzdeki dönemde de devam edebilir. İyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi Akçansa'ydı. O da beklenti yetmiş milyon civarındaydı Akçansa'nın. yüz üç milyon geldi. Fiyat olarak yirmi iki yirmi üç lira seviyelerine doğru önümüzdeki dönemde Akçansa'da bir, e, hareket olabilir gibi görünüyor. Bir diğer iyi bilanço açıklayan şirket de Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta da yani iki bin yirmi bir yılında genel olarak sigortacılık sektörü kötüydü ama iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde Türkiye Sigorta iki yüz yirmi beş milyon beklentinin üzerinde üç yüz yedi milyon bir kar açıkladı. E şimdi Türkiye Sigorta'ya yani bu bilançoyla baktığımızda şu anda beş liranın üzerinde olan fiyat altı buçuklara doğru, e, hareket edebilir gibi görünüyor. Bir diğer iyi bilanço açıklayan şirket Aselsan'dı. Beklenti bir nokta dört e, milyar liraydı orada Aselsan'da. bir nokta yedi milyar lira geldi. Şimdi bu çeyrekte e, üç yüz yedi milyonluk bir ertelenmiş vergi geliri var. Bir de kur farkından bilançoya olumlu yansıyan rakamlar vardı. Bu piyasa tahminlerinin üzerine geldi. Hem bu ertelenmiş vergi geliri hem kur farkı bilançoya olumlu etki yaptı. Aselsan tarafında da şu anda yirmi dört liranın üzerinde seyreden fiyat önümüzdeki dönemde otuz bir otuz iki aralığına doğru bir yükseliş beklenebilir gibi görünüyor. Otokar yine yüz yetmiş yedi milyon bilanço beklenirken, net kar beklenirken beş yüz yirmi beş milyon net kar açıkladı. Burada doksan milyonluk yine bir ertelenmiş vergi geliri var. Bu önemli bir kalem. Yani bu bilançodaki olumlu sapmanın önemli kalemlerinden bir tanesi buydu. Otokar'da önümüzdeki dönem olumlu olabilecek hisselerden. Bir diğer iyi bilanço açıklayan şirket Kardemir Grubu. Şimdi Kardemir Grubu'ndan bir milyar elli milyon civarında bir kar bekleniyordu. bir milyar yüz yetmiş bir milyon kar geldi. Burada faaliyet karı beklentilere uyumlu Kardemir'de. Finansal gelirlerde bir miktar artış var. O nedenle net kar performansı olumlu yansımış. Dolayısıyla önümüzdeki dönem demir çelik sektöründeki olumlu gelişmeyle birlikte Kardemir olumlu olmaya devam edebilir gibi görünüyor. Bankalar içinde iki banka bilançosu önemli, dikkat çekici. Birisi Akbank. Akbank yedi nokta üç milyar T L kar açıklaması bekleniyordu. Akbank'ın sekiz milyarın üzerinde bir kar açıkladı. Oldukça iyi. Şimdi bankalarda önemli bir kalem kredi büyümesi. Kredi büyümesi işte yüzde on sekizde sektör ortalamasının üzerinde gerçekleşti. Ticari krediler tarafında yaklaşık yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuzluk bir artış var ticari krediler tarafında. Dolayısıyla iki bin yirmi iki ilk çeyreğinde bu güçlü kredi büyümesi önümüzdeki dönemde de bu kredi ivmesi devam ederse bilançoya olumlu yansımaya devam eder. Bir de burada bu yakın izlemedeki kredilerde yüzde on birden yüzde dokuzlara düşürmüş. Gider tarafını da aslında bir nevi azaltmış oluyor. Şirketin projeksiyonu da o yönde. E, bu yıl yüz, öz kaynak karlılığında yüzde otuzluk hedefi tutturabilecek gibi. Şu anda sekiz seksen beş sekiz seksen altı seviyelerinde olan Akbank'ın fiyatını uzun vadede on ikilere doğru hareket edebileceğini düşünüyoruz. Hektaş'ın bilançosu da iyi gelmişti. Onu da söylemek lazım. Beklenti yüz doksan beş milyon T L kar açıklaması yönündeydi. iki yüz on iki milyon lira kar açıkladı. O da iyi. Bir diğer banka Garanti'ye geçmek lazım. Garanti de beklentilerin üzerinde sekiz nokta iki milyar lira kar açıkladı. Beklenti orada yedi nokta yedi milyar lira civarındaydı. T L cinsi ticari kredilerde artış Akbank'ta olduğu gibi Garanti'de de var. Çeyreksel bazda bu kredilerdeki artış yüzde on altı civarında artmış. Yabancı para cinsi kredilerde işte yüzde beşlik bir artış var. Net ücret ve komisyon gelirleri de artmış. Garanti Bankası'nda bu hafta içinde önemli de bir haber geldi. Biliyorsunuz B B V A çağrısı on iki yirmi fiyatlandı. Burada B B V A bu çağrıyı güncelledi ve on beş lira olarak belirledi. Bakalım yeni bir güncelleme gelecek mi Garanti'den? Hep birlikte bunu göreceğiz. Şu anda on beş lira olarak çağrıya e, katılabiliyor. Şimdi bunlar iyi gelen bilançolardı. Bu hafta gelen bilançolar. Tabii daha hala bilançolar gelmeye devam ediyor. İşte beş Mayıs ve on Mayıs konsolide olup olmamasına göre bilançolar gelecek. Yani on Mayıs itibariyle bilançolar tamamlanmış olacak, ilk çeyrek bilançolar. Şimdi kötü gelen beklentilerin altında gelen bilançolara bakacak olursak eğer, burada Tekfen bilançosu beklentinin oldukça altında geldi. Tekfen'de inşaat iş kolunda zarar kaydetti ve bu zarar dolayısıyla beklentilerin altında bir net kar açıklıyor. Şimdi yüz beş milyon net kar açıklandı ama piyasa beklentisi yedi yüz otuz milyon civarındaydı. Burada da şirketin inşaat iş kolunda bir projeye ilişkin altmış milyon dolar tutarında bir karşılık ayırıyor bilançoda. Karşılık ayırması dolayısıyla inşaat segmenti olumsuz yansıdı bilançoya ama gübre tarafında olumlu gelişmeler devam ediyor. Gübrenin olumlu katkısı var ama bu karşılık altmış milyon dolarlık karşılık dolayısıyla bilanço olumsuz geldi. Turkcell yine beklentilerin altında bilanço açıklayan bir şirket. Burada yüksek finansal giderler söz konusu. Konsensüs tahminin altında bir rakam geldi. Burada sekiz yüz üç milyon kar açıkladı. Konsensüs dokuz yüz on bir milyon civarında kar beklenirken az önce de söylediğim gibi sekiz yüz üç milyon net kar açıkladı. Şimdi Turkcell'in konsolide satışları hem e, yurt içindeki Türkiye'deki gelirleriyle büyüyor hem de e, uluslararası international fiyatları da olumlu etki yapıyor. Ama dediğim gibi finansal giderler nedeniyle bilanço olumsuz. Bir diğer kötü bilanço Enerjisa'da geldi. Beklentinin altında gelen bilanço Enerjisa'da yüz doksan üç milyon kar açıkladı. Beklenti orada dört yüz elli yedi milyon idi. Ancak burada Enerjisa'da şöyle bir şey var. E, iki bin yirmi ikide artan elektrik fiyatlarının önümüzdeki dönemde bu enerji şirketlerine olumlu yansıması bekleniyor. Enerjisa özelinde söylüyorum bunu. Bu nedenle bu beklentinin altında kalan net kar rakamını önümüzdeki dönemde bertaraf etme ihtimali var Enerjisa'nın. Bu hafta içinde açıklanan bilançolar bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta yine bilançolar açıklandıkça, önemli gelişmeler oldukça sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi hafta sonları, iyi bayramlar.